Zamanın birinde malı mülkü bir hayli çok olan bir hükümdar vardı. Onun bütün derdi refah içinde bir hayat sürmek ve yiyip içmekten ibaretti. Allah-u Teala'nın yarattığı her çeşit dünya malından bol miktarda toplamış, sultanlara yakışır büyüklükte bir saray yaptırmış, sağlam iki de kapı inşa ettirmişti. Kapısına cellatlar, gardiyanlar ve nöbetçiler yerleştirmişti. Bir gün kendisine en güzel yemeklerin yapılmasını emretti. Memleketindeki akraba, eş, dost herkesi yanında yemek yemeleri ve ihsanlarından pay almaları için çağırdı. Daha sonra tahtına çıktı, yastığına yaslandı ve kendi kendine söylendi. Ey nefsim! Bütün dünya nimetlerini topladın. Şimdi aklındaki bütün düşünceleri bir kenara at. Uzun bir ömürde kazanılmış ve büyük zevkler ile hazırlanmış şu yiyeceklerden ye. O böyle düşünürken sarayın dışında boynunda azık torbası asılı, kılık kıyafeti eski, insanlardan yiyecek isteyen pejmürde bir dilenci belirdi. Dilenci sarayın kapısına geldi, kapıyı öyle bir çaldı ki adeta saray sallandı. Bütün nöbetçiler ve hizmetçiler kapıya koşuştular. Kapıya vuran dilenciye, "Ey zayıf ve çelimsiz dilenci, nedir bu hırs, nedir bu edepsizlik? Sabret, önce biz yiyelim, arta kalandan sana da getiririz," dediler. Dilenci onlara, "Yiyecek istemiyorum. Efendinize kendisiyle çok önemli bir işim olduğunu ve buraya gelmesini söyleyin," deyince nöbetçiler, "Ey biçare dilenci, defol git, sen kim oluyorsun da padişahımızı ayağına çağırıyorsun?" deyince dilenci de, "Siz benim söylediklerimi ona iletin," dedi ve mıh gibi çakıldı olduğu yere. Nöbetçiler koşup olan biteni padişaha anlattılar. Padişah hiddetlenerek, "Basit bir dilenciyi azarlayarak kovmasını beceremediniz mi?" diye nöbetçilere çıkıştı. Tam bu esnada kapı birincisinden daha şiddetli ve korkutucu bir şekilde tekrar çalınmaya başladı. Bütün nöbetçiler ellerine aldıkları sopa ve silahlarla sarayın kapısına koştular. Büyük bir kalabalığın üzerine doğru geldiğini gören dilenci kılığındaki adam kalabalığa seslendi. "Yerinizde durun. Çünkü ben ölüm meleğiyim."
Bir anda herkesin vücudunu bir titreme aldı. Ellerini, ayaklarını hareket ettiremez oldular. Malı kendisinin zannettiği gibi canını da kendisini sanan padişah bir anda Azrail aleyhisselamı karşısında görünce korku içinde "Dur, canıma bedel başka bir şey vereyim" deyince Azrail aleyhisselam padişaha "Ben ancak seni istiyorum. Sadece senin canını almak için geldim. Yoksa seninle şu topladığın mülkün arasında hiçbir fark yok" dedi. Padişah varlığıyla övündüğü fakat son nefes için kendisine menfaat değil yük olacağına ihtimal vermediği malı için "Allah bana zarar verip beni aldatan şu nimetlere lanet etsin. Bana fayda verecek zannettiğim bu şeyler beni Rabbime kulluktan alıkoydu. Bugün benim için hüsran ve beladan başka bir şey olmadılar. Onlar sebebiyle ellerim bomboş, her şeyim düşmanlarıma kaldı" dediğinde Allah-u Zülcelal'in izniyle mal dile geldi ve imtihan maksadıyla kendisine emanet verilen sahibine şöyle dedi. "Neden bize lanet edersin? Edeceksen kendi nefsine lanet et. Zira Allah-u Zülcelal her ikimizi de topraktan yarattı. Bizi ahiretin için bir azık olsun, sana faydamız dokunsun diye fakirlere, miskinlere infak etmen, insanların faydasını hayırlar yapman için senin eline verdi. Sense bizi servetinin çoğalması için topladın. Nefsinin şehevi arzuları doğrultusunda harcadın. Bir kere olsun şükretmedin. Nankörlük oldu senin sıfatın. Şimdi ise hasret ve zarar içinde bizi düşmanlarına terk ediyorsun. Söyle, hangi günahımız var ki bize lanet ediyorsun? Son andaki bu pişmanlıkta fayda vermedi. Ölüm meleği padişahın canını aldı ve padişahın ölü cesedi tahtından aşağı yuvarlandı.